Verin, beni görebiliyorsunuz. Bir de Ömer var yanımda. Ne haber? Ne haber?
Bye.
Tamam arkadaşlar, şimdi videoyu başlatıp geleceğiz biz şimdi.
Evet.
Yani şimdi tabii benim tabletimden şimdi bir şey açacağız. Sonra izleyeceğiz arkadaşlar. Hemen açıp geliyoruz.
Hı.
Değil mi Ömer?
Evet.
Ve açtık. Şimdi bunları da bulacağız. Açalım şöyle arkadaşlar.
Gözlerinizi ve görme yetinizi test edeceğiniz bir video ile karşınızdayız. Bu sorularımızı çözerken hem gözlerinizi test edecek hem de eğleneceksiniz. Hadi vakit kaybetmeden videomuza geçelim.
Birinci şeymiş. Tamam bakalım.
Raya ve Son Ejderha animasyon filminin karakterlerinden Sisu'nun
Durduralım bakalım. Ha, bakalım burada bakalım. Ve açalım, dinleyelim.
yer aldığı bu görselde diğerlerinden farklı olan bir Sisu bulunmaktadır. Peki farklı Sisu'yu bulabilir misiniz?
Bakalım arkadaşlar, farklı sesi var mı burada? Arkadaşlar bakıyorum. Arkadaşlar farklı sesi bulamadım ya. Bakalım bakalım. Neredeymiş bu sesler? Bulamadım farklı sesi.
Diğerlerinden farklı olan Sisu, boynuzları olmayan bu Sisu'dur.
Aa, görmemişiz arkadaşlar. İkinciye bakalım.
Sırada Hotel Transylvania karakterlerinden Deniz var. Peki bu görseldeki diğerlerinden farklı olan Deniz nerededir?
Tenisi bulalım.
Tenis mi?
Adı ne midir? Tenis midir? Menis midir ya? Bakalım arkadaşlar. Burada var. Burada var. Burada var. Farklı tes. Aa, şu şeylerine bakalım. Belki burada başka bir şey yazıyordur. Bakalım bir mi yazıyor? Tamamdır. Bakalım. Arkadaşlar bekleyin. Şöyle. 4 4 4 4 4 yine 4 4 4 4 4. Arkadaşlar bulduk. Bunda yok. Evet. Arkadaşlar bulduk. Şimdi videoyu başlatalım hadi. Şöyle açalım.
Kıştan Ömer bu savaş Bitmez.
Bulduk. Bulduk burada.
Diğerlerinden farklı olan deniz işte buradadır.
Doğru bildik. Bakalım. Üçüncüye geldik. Üçüncü.
Sünger Bob'la videomuza devam ediyoruz. Peki bu görseldeki diğerlerinden farklı olan Sünger Bob'u bulabilir misiniz?
Tamam, durduralım arkadaşlar, bakalım. Bakalım öbürüne. Bakalım burada yok, burada yok, burada yok, burada yok. Arkadaşlar dişi bir tane var. Gördünüz mü, bulduk. Dişi bir tane var. Hepsinin dişi iki tane, bunun dişi bir tane. Bulduk bulduk. Hadi başlatalım. Eğer gördüğünüz gibi burada işte. Tamam.
Diğerlerinden farklı olan Sünger Bob sol alt köşedeki bu Sünger Bob'tur.
Evet, doğru bulduk. Dördüncüye bakalım arkadaşlar. Şöyle tam
Giulia Marcovaldo karakterlerinden hangisi diğerlerinden farklıdır? Farklı olanı bulabilmeniz için 10 saniyelik süreniz başladı.
Bakalım arkadaşlar. Bakalım sizde bir şey var mı? Tamam. Bir şey yok. Bunda var mı? Yok. Bunda var mı? Arkadaşlar buldum buldum. Bak burada bu var. Burada bu var. Buradaysa yok. Gördünüz mü? Bulduk. Allah, tablet kapandı. Ben açıp geliyorum.
Saniyelik süreniz başladı.
Açtım. İşte gördüğünüz burada var. Burada var. Burada yok. Evet, bunu da bulduk.
Farklı olan Giulia Marcovaldo karakteri ortadaki bu karakterdir.
Doğru bulduk arkadaşlar. Beşinci.
Sırada bir Zootropolis karakteri var. Peki bu görseldeki diğerlerinden farklı olan karakteri bulabilir misiniz? Süreniz çoktan başladı.
Bakalım, bakalım, bakalım. Arkadaşlar bu böyle. Bu böyle. Tamam, bakıyoruz, bakıyoruz, bakıyoruz.
Azra Hanım, şiirini ezberlenecek.
Efendim. Bu farklı değil, bu da değil, bu da değil, bu da değil. Yine kapattı, açıp geliyor. Arkadaşlar bulamadığım için değiştirdim. Açalım hadi.
Karakteri bulabilmek için dilerseniz videoyu kısa süreliğine durdurabilirsiniz.
Buldum arkadaşlar, buldum. Bekle, durdurmayı unuttum. Buldum arkadaşlar, bekle şimdi göstereceğim size. Neredeydi o?
Ana katı kat.
Burada mıydı? Nerede ya?
Bu senin abi ya. Hadi iki tane çikolata mı yiyorsunuz?
Bulamadım mı?
Biz fakir.
Bulamadık ki arkadaşlar.
Şaka yaptım.
Neyse arkadaşlar, bu kadar video yeter. Şimdi arkadaşlar
Bir tane vardı bundan.
videomuzun sonunu yapalım. Şimdi arkadaşlar bekle. Göreceksiniz. Ne haber? Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Ve zil bildirimlerini açmayın. Yoksa gelirsiniz.
Git kız şunun yerine. Çekil şuradan.